Edgar Allan Poe, Balon Şakası. Norfolk'tan yeni gelen şaşırtıcı haber. Atlantik üç günde geçildi. Bay Monk Mason uçuş makinesiyle büyük bir başarı kazandı. Bay Mason, Bay Robert Holland, Bay Hanson, Bay Harrison Ainsworth ve dört kişi daha dümenli balon Victoria ile yetmiş beş saatlik bir hava yolculuğundan sonra Güney Carolina, Charleston civarındaki Sullivan Adası'na ulaştı. Yolculuğun tüm ayrıntılarını veriyoruz. Büyük punto manşetle verilen bu şakadan haber aslında ilk kez günlük bir gazete olan New York Sun'da yayımlandı. Böylece Charleston gazetelerinde yayımlanmasından önceki birkaç saat içinde işgüzarlar çoktan haberi alıp yaymışlardı bile. Haberi veren tek gazete kapış kapış satılmıştı. Aslında bazılarının söylediği gibi Victoria bahsedilen o yolculuğu tamamlamadıysa niye tamamlamadığını açıklamak çok zor olacaktır. Poe. O büyük sorun nihayet çözüldü. Gökyüzü de yeryüzü gibi bilime boyun eğdi ve artık insanoğlunun rahatça kullanabileceği bir ana yola dönüşecek. Atlantik bir balonla geçildi. Hem de büyük bir zorluk ya da tehlikeyle karşılaşılmadan, bir makinenin kullanılmasıyla ve yetmiş beş saat gibi akıl almayacak kadar kısa bir sürede. Charleston, Güney Carolina'daki bir muhabirimiz sayesinde bu son derece olağanüstü yolculuğu ayrıntılarıyla aktarıyoruz. Yolculuk bu ayın altısında saat on birde başladı ve dokuzunda saat on dörtte tamamlandı. Yolculuğa katılanlar Sir Everard Bringhurst, Lord Bentinck'in yeğeni Bay Osborne, tanınmış havacılar Bay Monk Mason ile Bay Robert Holland, Jack Sheppard vesairenin yazarı Bay Harrison Ainsworth, başarısız bir uçan makinenin tasarımcısı olan Bay Hanson ve Woolwich'li iki denizci olmak üzere toplam sekiz kişiydi. Aşağıda verdiğimiz ayrıntılar her açıdan kesinlikle doğru ve güvenilirdir. Çünkü Bay Monk Mason ile Bay Harrison'ın ortaklaşa tuttuğu günlükten küçük istisnalar dışında kelimesi kelimesine aktarılmıştır. Muhabirimiz bu baylara kendisine büyük bir nezaketle balon, yapısı ve diğer ilginç konular hakkında yaptıkları sözlü açıklamalar için minnettardır. Elimize geçen el yazmasını sadece muhabirimiz Bay Forsyth'in aceleyle yazdıklarını düzeltip okunur bir hale getirecek şekilde değiştirdik. Balon. Son zamanlardaki iki başarısız deneme, Bay Hanson ile Sir George Cayley'ninkiler, halkın hava yolculuğuna olan ilgisini epey azaltmıştı. Oysa Bay Hanson'ın projesi ilk başta bilim adamları tarafından oldukça akla yakın bulunmuştu. Bu proje, yüksek bir yerden dış bir güçle yola çıkarılan eğri bir yüzeyin, yel değirmeni kanadını andıran ve sürekli dönen pervane kanatları sayesinde uçabileceği ilkesi üstünde temellenmişti.
Ama Adelaide Galerisi'nde maketlerle yapılan tüm deneylerde bu pervanelerin dönüşünün makineyi ilerletmek bir yana uçmasını engellediği görülmüştü. Tek itici etkisi eğri maketin düşüşünü hızlandırmaktı. Bu hızlandırma etkisi pervaneler dönmezken makineyi daha uzağa götürüyordu. Bu da ne kadar kullanışsız olduklarını kanıtlıyor. Makineyi iten, aynı zamanda da havada tutan bir güç olmazsa alet kaçınılmaz olarak düşer. Bu gerçek Sir George Cayley'i bağımsız bir havalandırıcı gücü olan bir makineye, yani bir balona, pervane ekleme fikrine yöneltti. Bu yeni bir fikir olmasa da Sir George'un onu uygulama tarzı yeni ve orijinaldi. İcadın bir modelini Politeknik Enstitüsü'nde sergiledi. Bu icattaki itici güç dönen dört pervaneden geliyordu. Ama balonu ilerletmekte ya da havalanmasına yardım etmekte etkisiz kaldıkları görüldü. Böylece bu proje tamamen başarısız olmuştu. Tam bu sırada Bay Monck Mason, bin sekiz yüz otuz yedide Nassau balonuyla Dover'dan Weilburg'a yaptığı yolculuk epey ses getirmişti. Arşimet pervanesi ilkesini havada bir itici güç olarak kullanma fikrini ortaya attı. Bay Hansen ile Sir George Cayley'nin denemelerinin pervaneler arasındaki boşluklar yüzünden başarısız olduğunu anlamıştı. Yaptığı modeli ilk kez Willis Rooms'ta sergiledi ama sonra Adelaide Galerisi'ne götürdü. Sir George Cayley'nin balonu gibi bu da elipsoitti. Boyu dört metre on santim, yüksekliği iki metreydi. Yaklaşık üç yüz yirmi kadem küplük gaz kapasitesi vardı. Saf hidrojen konulursa ilk şişirilişinde, yani gaz bozulmadan ya da kaçmadan önce dokuz buçuk kilo taşıyabiliyordu. Makinenin toplam ağırlığı yedi kilo yedi yüz gramdı. Geriye yaklaşık iki kilo kalıyordu. Balonun altında ortasına rastlayan kısımda hafif tahtadan yapılma iki metre yetmiş santim uzunluğunda bir kasnak balona alışılmış şekilde halatlarla bağlanmıştı. Bu kasnağa bir sepet asılıydı. Pervanenin yapısı şöyle. kırk beş santim uzunluğundaki pirinç bir milin içinden çelik teller geçirilir. Bu teller uçta mile on beş derece açılı halkalar oluşturacak şekilde kıvrılır. Halkalar düz tellere desteklenerek sağlamlaştırılır. Böylece pervanenin iskeleti oluşmuş olur. Bunun üstü düz bir yüzey oluşturacak şekilde yağlı ipek şeritlerle kaplanır. Pervane ekseninin her iki ucu kasnaktan inen boş pirinç borular tarafından desteklenir. Bu boruların alt ucunda eksenin dönmesini sağlayan delikler vardır. Eksenin balon sepetine yakın olan ucundaki çelik bir mil, pervaneyi sepetin içindeki bir döndürme aletine bağlar. Bu alet sayesinde pervane büyük bir hızla döner ve balonun ilerlemesini sağlar. Dümen sayesinde balon istenen yöne çevrilebiliyordu. Döndürme aleti boyutlarına oranla oldukça güçlüydü. Başlangıçta on santim çapında yirmi kiloluk bir top namlusu kaldırabilmiş, hızlandıkça gücü daha da artmıştı.
Toplam ağırlığı üç kilo sekiz yüz gramdı. Dümen hafif bambudan yapılmış, ipekle kaplanmıştı. Üstüne deri gerilmiş raket şeklindeydi. doksan santim uzunluğunda ve en geniş yerinde otuz santim enindeydi. Ağırlığı yaklaşık altmış gramdı. Düz tutulabiliyor, yukarı aşağı ve sağa sola çevrilebiliyordu. Böylece havacı, havanın eğik pozisyonda gösterdiği direnci herhangi bir yere aktarabiliyor ve balonun zıt yönde gitmesini sağlıyordu. Bu model, zamanımız olmadığından ne yazık ki çok az bahsedebildik, Adelaide Galerisi'nde denendi ve saatte beş millik bir hıza ulaştı. Ama ne gariptir ki Bay Hanson'ın daha önceki karmaşık makinesinden çok daha az ilgi çekti. Çünkü insanlar basit şeylere ilgi duymaz. Hava yolculuğunun başarılması için son derece çetrefil bir dinamik ilkesinin son derece karmaşık bir şekilde uygulamaya geçirilmesi gerektiği yaygın bir kanıydı. Ancak Bay Mason icadının başarısından öyle memnun kalmıştı ki hemen mümkünse uzun bir yolculukta kullanılabilecek bir balon yapmaya girişti. İlk hedefi daha önce Nassau balonuyla yaptığı gibi İngiliz kanalını geçmekti. Bu proje için Sir Everard Bringhurst'ten ve Bay Osborne'dan para yardımı istedi. Bu baylar bilime, özellikle de aerostatiğe olan düşkünlükleriyle ünlüydü. Bay Osborne projenin gizli tutulmasını istedi. Projeden sadece makinanın yapımında Bay Mason, Bay Holland, Sir Everard Bringhurst ve Bay Osborne'un yönetiminde çalışan kişilerin haberi vardı. Makina Bay Osborne'un Galler'deki Penstruthill civarında bulunan evinde yapıldı. Bay Hanson ile arkadaşı Bay Ainsworth'un ikisinin de maceraya katılmasına karar verilmişti. Yolculuktan önceki son cumartesi balonu görmelerine izin verildi. İki denizcinin niçin gruba dahil edildiğini bilmiyoruz. Ama okuyucularımıza bir iki gün sonra bu olağanüstü yolculuğun bütün ayrıntılarını vereceğiz. Balon sıvı lateks kaplı ipekten yapılmıştı. Boyutları devasaydı. dört yüz kadem küplük gaz alıyordu. Ama daha pahalı ve kullanışsız olan hidrojenin yerine hava gazı kullanıldığından balonun tamamen şişirildikten sonraki ilk taşıma kapasitesi bin yüz otuz beş kilodan fazla değildi. Hava gazı hem daha ucuzdur hem de kolayca elde edilip kullanılabilir. Hava gazının aerostatikte kullanımının yaygınlaşmasını Bay Charles Green'e borçluyuz. Onun yaptığı keşiften önce balonları şişirmek hem çok pahalıya mal oluyordu hem de başarıdan emin olunamıyordu. Genellikle bir balonu hidrojenle doldurmak için iki üç gün harcanıyor ve sonunda bu çabalar boşa gidiyordu. Hidrojen çok hafif olduğundan ve havaya çok benzediğinden balondan kolayca kaçabiliyordu. Hava gazıyla doldurulan bir balon altı ay şişkinliğinden bir şey yitirmezken hidrojenle dolu bir balon için aynı şey altı hafta için bile geçerli olmuyordu.
Balonun taşıma kapasitesi bin yüz otuz beş kilo, yolculuğa katılacakların toplam ağırlığı ise beş yüz elli kilo olarak hesaplanmıştı. Böylece geriye beş yüz seksen beş kilo kalıyordu. Bunun beş yüz elli kilosu safralar, çeşitli boylardaki torbalara konulmuş ve üstlerine ağırlıkları yazılmıştı. İpler, barometreler, dürbünler, on beş günlük yiyecek içeren fıçılar, su fıçıları, pelerinler, battaniyeler ve kahve ısıtıcısı. Ateş yakmamak gerekirse bunu kömür tozu ve kireçle kullanacaklardı gibi çeşitli vazgeçilmez şeylere ayrılmıştı. Bütün bunlar safralar ve birkaç küçük eşya dışında tepedeki kasnağa asılmıştı. Sepet modeldekine oranla çok daha küçüktü ve materyali de daha hafif ve görünüşüne göre inanılmayacak kadar dayanıklıydı. Kenarların yüksekliği yüz yirmi santim kadardı. Dümen ise modeldekinden çok daha büyükken pervane daha küçüktü. Balonda ayrıca bir kancalı demir ve bir kılavuz halatı bulunuyordu. Özellikle kılavuz halatı vazgeçilemeyecek kadar önemliydi. Burada aerostatiğin ayrıntılarını bilmeyen okuyucularımız için kısa bir açıklama yapmak yerinde olacaktır. Balon havalanır havalanmaz ağırlığını ve yükselme hızını değiştiren pek çok koşulun etkisi altında kalır. Mesela ipeğin üstünde çiğ birikebilir ve bunun ağırlığı yüzlerce kiloyu bulabilir. O zaman safra atılması gerekir. Yoksa balon yere inebilir. Safra atıldıktan sonra güneş açıp çiği buharlaştırınca ve balondaki gazı genleştirince balon tekrar hızla yükselmeye başlar. Bu yükselmeyi önlemenin tek yolu sübaptan gaz kaçırmaktır. Bay Green kılavuz halatını icat edene dek. Ama ne kadar gaz kaçırılırsa balonun yükselme gücü o kadar azalır. Bu yüzden en iyi yapılmış balon bile kısa süre sonra tüm kaynaklarını tüketip yere iner. Uzun yolculuklarda karşılaşılan en büyük güçlük bu olmuştu hep. Kılavuz halatı ise bu sorunu son derece basit bir şekilde halleder. Sepetten sarkıtılan ve yerde sürünen uzun bir halattan ibarettir. İşlevi balonun yüksekliğinin değişmesini engellemektir. Örneğin ipeğin üstünde çiğ birikirse ve bunun sonucunda makine alçalmaya başlarsa ağırlık artışını telafi etmek için safra atmaya gerek yoktur. Çünkü halatın eşit ağırlıktaki bir kısmı yere indirilir. Eğer tam tersine herhangi bir sebepten dolayı balon fazla yükselmeye başlarsa halatın aynı ağırlıktaki kısmı yerden kaldırılır ve bu ek ağırlık dengeyi tekrar sağlar. Böylece balon fazla yükselip alçalamaz ve hem gazı hem de safrası elde tutulabilir. Engin su birikintilerinin üstünden geçerken halata içi sudan hafif bir sıvıyla dolu küçük bakır ya da tahta fıçılar bağlamak gerekir. Bunlar halatın suya batmasını ve tıpkı karadaki gibi işlev görmesini sağlar.
Kılavuz halatının bir başka önemli faydası da balonun hangi yönde gittiğini göstermektir. Halat ister karada ister denizde balonun hep peşinden gelir. Balon ilerlerken hep öndedir. Böylece bir pusula sayesinde ya da balonla halatın karşılıklı konumlarına bakılarak hangi yönde gidildiği her zaman anlaşılabilir. Aynı şekilde halatın makinenin dikey ekseniyle yaptığı açı hızı gösterir. Açı yoksa, bir başka deyişle halat dikey olarak sarkıyorsa balon hareketsiz demektir. Ama açı büyüdükçe, yani balon halatın ucundan uzaklaştıkça hız artıyor demektir. Yolcuların ilk hedefi İngiliz kanalını geçip Paris'in olabildiğince yakınına inmekti. Bu yüzden tedbirli davranıp tıpkı Nassau yolculuğunda olduğu gibi yolcularının amacını açıklayarak Avrupa'nın her ülkesinden vize almış, böylece her zamanki resmi formalitelerle uğraşmaktan kurtulmuşlardı. Ancak beklenmedik olaylar bu vizeleri gereksiz kıldı. Ayın altısının şafağında Bay Osborne'un Kuzey Galler'deki Penstrutal'in bir mil uzağındaki evinin avlusunda balon sessiz sedasız şişirilmeye başlandı. Yediyi on bir geçe bütün kalkış hazırlıkları tamamlanmıştı. Balon yavaşça ama sabit bir hızla güneye doğru havalandı. İlk yarım saat boyunca pervane ya da dümen kullanılmadı. Şimdi Bay Monk Mason ile Bay Ainsworth'un ortaklaşa tuttuğu ve Bay Forsyth'in el yazısıyla kopyaladığı günlüğü veriyoruz. Günlüğün çoğunu Bay Mason yazdı ve Bay Ainsworth her gün notlar ekledi. Bay Ainsworth yolculuğu yakında daha ayrıntılı ve şüphesiz daha ilginç bir şekilde halka anlatacaktır. Günlük altı Nisan Cumartesi. Karşılaşabileceğimiz her güçlüğün önlemini geceden aldıktan sonra bu sabah şafakta balonu şişirmeye başladık. Ama yoğun bir sis katlı ipeğin yapış yapış olmasına yol açmıştı. Bu yüzden işimiz on bire kadar bitmedi. Sonra büyük bir sevinçle yavaşça ama sabit bir hızla havalandık. Kuzeyden esen hafif bir rüzgar bizi İngiliz kanalına doğru götürüyordu. Beklediğimizden fazla yükseliyorduk. Özellikle tepelerin üstüne çıkıp daha çok gün ışığı almaya başladıktan sonra yükselişimiz iyice hızlandı. Ama maceranın daha başında gaz kaybetmek istemiyordum. Bu yüzden şimdilik yükselmeye devam etmemize karar verdim. Kısa süre sonra kılavuz halatımızı yerden tamamen çektik. Ama hala büyük bir hızla yükseliyorduk. Balon hiç sallanmıyordu. Çok iyi durumda görünüyordu. Yola çıktıktan on beş dakika sonra barometreye baktığımızda dört bin beş yüz metre yükselmiş olduğumuzu gördük. Hava son derece güzeldi. Altımızdaki yörenin zaten güzel olan manzarası özellikle bulunduğumuz yerden muhteşem görünüyordu. Dağlar arasındaki çok sayıda geçit yoğun sisle dolu olduğundan ırmaklara benziyordu. Güneydoğu'da kümelenmiş çok sayıda zirve ve sarp kayalık doğu masallarındaki dev şehirleri andırıyordu. Güneydeki dağlara hızla yaklaşıyorduk ama epey yüksekte olduğumuzdan onları rahatça geçebilirdik.
Birkaç dakika sonra üstlerinden uçuyorduk. Bay Enswood ile denizciler bu dağların alçak görünmesine şaşırmışlardı. Çok yüksekteki bir balondan bakıldığında yeryüzündeki yükseltiler daha alçak görünür ve yüzeyler neredeyse düzleşir. Güneye doğru ilerlemeyi sürdürdük ve on bir buçukta İngiliz kanalını gördük. on beş dakika sonra ise hemen altımızda sahil şeridi uzanıyordu ve denize açılmıştık. O zaman biraz gaz salmaya ve şamandıralı kılavuz halatımızı suya sarkıtmaya karar verdik. Bunu hemen yapınca alçalmaya başladık. yirmi dakika sonra ilk halat, hemen ardından da ikincisi suya inince alçalışımız durdu. Şimdi hepimiz dümenle pervaneyi denemek istiyorduk. Balonu doğuya, Paris'e doğru yöneltmeye karar verdik. Dümen sayesinde bunu hemen başardık. Şimdi esen rüzgara neredeyse dik açıda ilerliyorduk tabii. Daha sonra pervaneyi çalıştırdık ve bunun da işe yaradığını, hızımızı arttırdığını görünce sevinç çığlıkları attık. Bir parşömene icadın ilkesini kısaca yazdık ve bunu bir şişeye koyup denize fırlattık. Ama sevincimiz hiç beklenmedik bir kazayla yarıda kesildi. Sepetin arkasındaki pervaneyi döndürme aletine bağlayan çelik çubuk, yanımıza aldığımız iki denizciden birinin bir hareketi yüzünden sepet sallanınca birden yerinden fırladı ve tutmaya fırsat kalmadan pervane ile birlikte dönmeye başladı. Bütün dikkatimizi onu tekrar ele geçirmeye verdiğimizden doğudan gelen güçlü bir rüzgarın bizi giderek artan bir hızla Atlantik'e sürüklediğini fark etmedik. Birden saatte elli altmış mil hızla denize doğru gittiğimizi fark ettik. Çubuğu geri alıp nerede olduğumuzu düşünme fırsatı bulduğumuzda Clear burnunda rotamızın kırk mil kuzeyindeydik. İşte o zaman Bay Ainsworth tuhaf ama bence de oldukça mantıklı bir öneride bulundu. Bay Holland da onu hemen destekledi. Önerisi bizi sürükleyen güçlü rüzgardan faydalanmamız ve Paris'e gitmek yerine Kuzey Amerika sahiline ulaşmaya çalışmamızdı. Biraz düşündükten sonra bu cesurca öneriyi onayladım. İki denizcinin dışında ne tuhaftır ki itiraz eden olmadı. Ama çoğunlukta olduğumuzdan onları ikna ettik ve yolumuza kararlılıkla devam ettik. Batıya gidiyorduk ama denizdeki şamandıralar hızımızı azalttığından ve balon tamamen kontrolümüzde olduğundan nasılsa istediğimiz kadar yükselip alçalabilirdik. Bu nedenle önce yirmi iki buçuk kiloluk safra attık. Sonra da bir çıkrık kullanarak halatı tamamen sudan çıkardık. Bu yaptıklarımız hemen sonuç verdi ve birden hızlandık. Rüzgar sertleştikçe baş döndürücü bir hızla ilerlemeye başladık. Kılavuz halatı sepetin arkasından bir gemi bayrağı gibi dalgalanıyordu. Sahil kısa sürede gözden kayboluyordu elbette. Türlü türlü geminin üstünden geçtik. Birkaçı bizimle yarışmaya kalktı. Gemilerde bulunan herkes büyük bir heyecana kapılıyordu. Bu heyecanı biz de paylaşıyorduk. Özellikle iki denizci sanki sarhoş olmuş, bütün kaygı ve korkularını unutmuşlardı. Gemilerden çoğu işaret ateşi açtı. Bütün gemilerde bizi bağırarak seslerini şaşırtıcı bir netlikle işitiyorduk ve şapkalarıyla mendillerini sallayarak selamlayan insanlar görüyorduk.
Bütün günümüz böyle olaysızca geçti. Gece olurken ne kadar yol almış olduğumuzu kabaca hesapladık. En az beş yüz mil, muhtemelen çok daha fazla yol almış olmalıydık. Sürekli çalıştırdığımız pervane bunda etkili olmuştu şüphesiz. Güneş batarken güçlü rüzgar fırtınaya dönüştü. Altımızda uzanan okyanusu yakamoz sayesinde rahatça görüyorduk. Rüzgar bütün gece doğudan esti. Bunu iyi bir başarı alameti olarak gördük. Havadaki soğuk ve nemden epey rahatsız olduk. Ama sepet geniş olduğundan yattık ve pelerin ve battaniyelerle örtünüp ısındık. Not: Bay Enswood'un el yazısı. Şu son dokuz saat hayatımın en heyecanlı saatleriydi. Bu tehlikeli ve olağanüstü maceradan daha heyecan verici bir şey düşünemiyorum. Tanrım, umarım başarırız. Bunu kendi önemsiz varlığım için değil, insanlık adına ve bu zaferin büyüklüğü adına istiyorum. Ama başarmak öyle kolay görünüyor ki, insanın bunu niye daha önce deneyen çıkmadığına şaşası geliyor. Şimdi bize yardım eden bu güçlü rüzgar, bu fırtına dört beş gün sürse ki böyle rüzgarlar genellikle daha uzun süre eser, bizi Atlantik'in bir yakasından diğerine taşımaya yeter. Böyle bir rüzgar sayesinde engin Atlantik sıradan bir göle dönüşür. Altımızda bulunan deniz çalkantılı olmasına karşın öyle sessiz ki hayatımda hiçbir şey beni bu kadar etkilememişti. Suların sesi göğe ulaşmıyor. O dev, yalazlı okyanus işkence altında hiç şikayet etmeden kıvranıyor. Dağ gibi dalgalar acizce acı çekip kıvranan sayısız beyinsiz dev iblisi andırıyor. Bence insan böyle bir gecede gerçekten yaşar. Sıradan yaşamın bir asrını yaşar. Zaten hazdan böylesine kendimden geçmişken bir asırlık sıradan yaşamada değişmem böyle bir geceyi. yedi Nisan Pazar. Bay Mason'ın el yazısı. Rüzgarın şiddeti bu sabah ondan dokuz ya da sekiz mile düştü. Şimdi saatte otuz mil hızla, belki biraz daha hızlı gidiyoruz. Ama yön de değiştirip kuzeyden esmeye başladığı için şimdi güneş batmak üzereyken batı yönünde ancak pervane ile dümenin yardımıyla ilerleyebiliyoruz. Bunlar mükemmel iş görüyor. Projenin başarılı olduğuna inancım tam. Havada herhangi bir yönde, rüzgar ne taraftan eserse essin, ilerleme problemine de çözülmüş gözüyle bakıyorum. Dünkü güçlü rüzgara karşı ilerleyemezdik ama gerekse yükselerek etkisinden kurtulabilirdik. Pervane sayesinde güçlü rüzgarlara karşı yol alabildiğimize inanıyorum. Bugün öğleyin safra atarak yedi bin beş yüz metre yüksekliğe ulaştık. Amacımız daha elverişli bir rüzgar bulmaktı ama öncekinden iyisini bulamadık. Yolculuğumuz üç hafta sürse bile bu küçük gölü aşacak kadar gazımız var. Başaracağımızdan hiç şüphem yok. Bu iş fazla büyütülmüş ve abartılmış meğer. İstediğim rüzgarı seçerim. Elverişli bir rüzgar bulamazsam da pervane sayesinde hızla ilerleyebilirim. Kayda değer bir olay olmadı. Gece güzel geçecek gibi.
Not: Bay Enswood'un el yazısı. Yazacak pek bir şeyim yok. Sadece şunu söyleyebilirim ki, Cotopaxi'ninkine eşit bir yükseklikte ne fazla üşüdüm, ne başım ağrıdı, ne de soluma güçlüğü çektim. Bay Mason, Bay Holland ya da Sir Everard da böyle sorunlardan şikayet etmedi. Bay Osborne göğsünün daraldığını söyledi ama bu kısa sürede geçti. Bugün epey hızlı uçtuk. Atlantik'in yarısından fazlasını kat etmiş olmalıyız. yirmi otuz kadar türlü türlü geminin üstünden geçtik. Her birinde bizi gören herkes çok şaşırmışa ve sevinmişe benziyordu. Okyanusu balonla geçmek o kadar da zor değilmiş. Bilinmeyen şeyler hep muazzam görünür. yedi bin beş yüz metrede gökyüzü neredeyse kapkara oluyor ve yıldızlar iyice parlaklaşıyor. Deniz ise dış bükey değil, kesinlikle iç bükey görünüyor. Oysa insan tersini bekliyor. sekiz Nisan Pazartesi, Bay Mason'ın el yazısı. Bu sabah pervane çubuğuyla yine küçük bir sorun yaşadık. Şeklini tamamen yeniden tasarlamak gerekiyor. Yoksa ciddi sorunlara yol açabilir. Çelik çubuğu kastediyorum, sepeti değil. Sepet mükemmel. Gün boyunca kuzeydoğudan sert bir rüzgar esti. Şimdilik talihimiz yaver gidiyor. Şafaktan hemen önce balondan gelen tuhaf seslerle ve sarsıntılarla ayaklandık. Balon hızla yavaşlıyor gibiydi. Bunların sebebi havanın ısınmasıyla balondaki gazın genleşmesi. Bu yüzden de balonun üstünde gece boyunca birikmiş olan buz parçacıklarının kırılmasıydı. Aşağıdaki gemilere pek çok şişe attık ve bir tanesinin büyük bir gemiye, New York seferi yapanlardan birine benziyordu, alındığını gördük. Geminin ismini okumaya çalıştık ama seçemedik. Bay Osborne dürbünle bakınca Atlanta gibi bir yazı gördüğünü söyledi. Şimdi gece yarısı, hala hızla kuzeye gidiyoruz. Deniz tuhaf bir şekilde yakamozlu. Not: Bay Enswood'un el yazısı. Saat şimdi iki, hava durgun gibi ama emin olamıyorum. Çünkü havayla birlikte hareket ediyoruz. Wheelward'dan ayrıldığımızdan beri uyumadım ama artık dayanamayacağım. Biraz kestirmeliyim. Amerika sahilinden fazla uzakta olamayız. dokuz Nisan Salı, Bay Enswood'un el yazısı. Saat on üç. Güney Carolina sahili karşımızda uzanıyor. Başardık. Atlantik'i geçtik. Bir balonla kolayca geçtik. Tanrım sana şükürler olsun. Artık herhangi bir şeyin imkansız olduğunu kim söyleyebilir? Günlük burada sona eriyor. Ancak Bay Enswood inişin bazı ayrıntılarını Bay Forsyth'e anlattı. Yolcular sahil şeridini ilk gördüğünde iki denizciyle Bay Osborne hemen tanımıştı. Hava oldukça sakindi. Bay Osborne'un Moultrie Kalesi'nde tanıdıkları vardı. Bu yüzden bu kale civarına inmeye karar verdiler. Balon sahilin üstünden alçaldı. Sular çekilmişti ve kumsalın sert ve düzgün yüzeyi iniş yapmaya son derece uygundu. Kancalı demiri attılar. İlk atışta sağlam bir yere takıldı. Ada ve kale sakinleri balonu görmek için sahile akın etmişlerdi elbette. Ama Atlantik'i geçtiklerine kimsenin inanası gelmiyordu. Kancalı demir saat tam on dörtte atılmıştı. Böylece bütün yolculuk yetmiş beş saatte veya sahilden sahile olarak hesaplarsak daha kısa bir sürede tamamlanmış oldu. Yolcular ciddi bir kaza geçirmemişti. Büyük bir tehlikeyle karşılaşılmamıştı. Balon kolayca söndürüldü ve indirildi. Bu yazıda derlenen yazılar Charleston'dan gönderildiğinde yolcular hala Moultrie Kalesi'ndeydi. Şimdiden sonra ne yapacakları henüz belli değil. Ama okuyucularımıza gelişmeleri pazartesi ya da en geç salı günü bildirecek yeni ayrıntılar aktaracağız. Bu insanoğlunun başardığı, hatta kalkıştığı en muhteşem, en ilginç ve en önemli girişimdir şüphesiz. Bunun ne gibi muazzam sonuçlar doğuracağını şimdiden saptamaya çalışmak boşuna olur.